Merhaba arkadaşlar, veyBros herkese merhabalar, ben Serdar.
Ben de sen.
Evet, bugün Cowboys and Indians oynuyoruz. <clears throat> Sami, sen Cowboys'un.
Sen.
Ben Indians'ım.
Değilsin.
Hadi bakalım. Bizimkiler mi sizinkiler mi yenecek?
Dur şöyle yukarılara bir yere çıkayım. Chest mest yok değil mi bunda? Gizlenmiş.
Oğlum eline item veriyor zaten.
Biliyorum var da. Şekerim var. Bir de ha, Invisibility Dust. Speed Dust. Ona lan altın zırhlı benim lan. Bir altın zırhım var. Ha, altın zırhım var. Vallahi altın zırhlı benim.
Kaç tane zırhım var?
Bir altın zırh, altın zırh, altın pantolon, altın çizmeler, kırmızı boyalı kil.
Neredesin şu anda?
Söylemeyeceğim. <laughs>
Salak git ki bahsede korunsular seni.
Tamam, peşimden gelsinler de şöyle. Visionel Est diye. Hadi.
İstesem görünmez olurum, beni göremezsin ki.
Ben de görünmez olurum.
Tamam işte salak, sen görünmez olsan ne yazacak? Gör, gördüler beni.
Aha adam varmış lan. Öldü. beş point verdi.
Sen savaşma ha.
Tamam.
Sen savaşırsan işim biter.
Aha adam var, adam var.
Ha, şunu ayarlayayım bir ben. Okey.
Aha peşimdeler.
Dikkat et de seni almasınlar.
Eyvah eyvah, adam aldı lan beni. Adam aldı götürüyor. Adam aldı götürüyor.
Aha.
Adam aldı götürüyor.
Ve chest'in aldım seni. <laughs> Salak üstümdesin değil mi şu an?
Hı hı.
Götürüyorum seni.
Lan öldürün şunu.
Speed dust. Hız, her şeyi bas.
Lan.
Sayı bizde Sami.
Help. Vur vur vur.
Ve ve sayı bizde. Lan.
<laughs>
Bitmedi lan. Bug oldu.
Za.
Za ne seviniyorsun salak. Bizim basetesini alacaklar şimdi seni. Niye öyle bug oldu lan?
Hmm, emin misin? Sizin bahsedemeyim. Bizimkindeyim oğlum.
Ha öyleyse sayıyı aldık biz.
Hayır bizimkindeyim. Sen bizimkine geldin. Sen,
Ha ne ana.
sen bizimkine getirdin. <laughs>
Sizinkine gel. Ben de diyorum niye bu kadar çok kovboy var burada. Bizim sarılı orada. Alacaklar bizim malı.
Aha, aha, aha aldı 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 aldı.
Aldırmayacağız ona.
Ha öldü.
Ha ha. İşte böyle. Bizim şeyi kaçırmak öyle kolay değil ama.
Aha sarılı var sarılı var.
Sen sarılı değilsin değil mi?
Değilim.
Nasıl değilsin lan? Aldım seni.
Aha.
Ah siktir, ne oluyor? Kaç kaç kaç. Götürüyorum seni. Bu sefer işte kurtulamayacağım. Bizim base'e götürüyorum seni. <laughs> Ananı. Ananı. Ok attı biri. Şimdi sayı bizde. Sami.
Ulan.
Gireyim mi lan?
Hayır. Hayır.
Indians bir. Yine mi sensin?
Hayır değilim. Adamın teki.
Adam sizin orada mı?
Hı hı, korudum öldürdüm.
Bir daha geliyorum. Gelişim çok fena olacak. Ve Justin, seni görürsem direkt alacağım.
Ma ben şey değilim ki. Altın değilim ki.
Salak, alacağım derken öldüreceğim. Lan lag oldu. Oh, vurdum.
Indians bir diyor ya. Ben bir yardırayım şöyle bir.
Ve Justin, seni vuruyorum Sami. Gel oraya gel.
Hadi ya. Öldüm.
Altı zırhlısın sen.
Değilim altın zırhlı değilim.
Arada bir lag oluyor bende. Ne anlamadım ya. Bize sayıyı ben aldım. Ben koşamadım. Koşuyorum şu anda sizin oraya doğru. Vay, toplanmışsınız. Sarıyı koruyorsunuz Sami. Ospu. Sizin sarılı kaçmayı başarıyor. Biraz konuş lan Sami.
Konuşayım oğlum, ben hep böyle o oyuna dalıyorum ben ya. Hulk Smash. Aga bu Hulk Smash ne? İş
Adam havaya uçuruyor.
iyi.
Bir kereye mahsus. Gel gel ve Cheston. Al sen değil misin lan o?
<laughs> Ne oldu Sedo? <laughs>
Salak, ben sayıyı aldım sen. Kill aldın sadece.
Hı hı. Tamam. Burası iyi. Uygun.
Rus bu çocuk.
Ne oluyor lan? Böyle kanal sesleri duyuyorum ben. Hah tamam.
Tiamose has died. Aha, bizim adam getirdi sizinkini. Salak. İki.
Ay. No.
Oha, adamın pelerini var.
Biliyorum böyle arkasında şey var, piston var değil mi? Hop.
Oha, adam böyle lag oluyor ya. Ya bende ya adamda ama ben vurabiliyorum adamı. Bende değil galiba. Sonra sıfıra karşı. <laughs> Ne iş?
Dur dur, sizin altınlıyı buldum oğlum.
Dikkat et, bizim altında seni bulmasın. Ensar'ın olduğu gibi üst üste çıkmasın herkes. Bizim sarılıyı alamazsın Hüsam sen.
Nasıl?
Alamazsın. Kaç kişi koruyor. Seni görsek direkt.
<laughs>
Bak bakayım kim öldü.
Lars.
Gülüyor mu?
Kim?
Indiansların sayısına bak şimdi. Puana.
Sen mi yapıyorsun lan hepsini?
Hayır oğlum. Birini ben yaptım, birini başka adam. Of, son anda aldım. Aa, sizin sarı zırhlı mal. Aha, kaçırıyorlar. Aa, sizin sarı zırhlıyı kaçırıyorlar. Blok ediyorum onları. Aha. Bitti, yendik galiba. Getir getir getir. Getir getir getir. Getir, fişek atıyor adam bak. Ve Üsame, yenilmenizi kutlayın artık. Yeniliyorsunuz aga. Maalesef yapacak bir şey yok.
Hadi ya.
Şimdi elindeki silah gidecek senin. Ve dört bir. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın.